Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir korku oyunuyla birlikteyiz. İsmi de Cleaning Redville, yani Redville'i temizle işte, yani kırmızı şehri temizle gibi ne boksa. Efendime söyleyeyim, bizim bir fantazimiz var. Temizlikçi olarak çalışıyoruz. Yani temizlik görevlisi olarak daha doğrusu. Ama ne hikmetse gece çalışıyoruz. Amına koyayım, gündüzler zaten beşiğe girdi, hani şeye girdi. Yani gündüz çalışmıyoruz, gece çalışıyoruz. Öyle bir şey. Neyse oyunumuza geçelim bakalım bize artık ne olacak. Nasıl hardcore girecekler. Bir düşündüm şu anda, neyse. RedVille Kırmızı Şehir 1976. Evet. Oyunumuz başladı şu an. Şöyle bakalım neredeyiz. Biraz piksel piksel bir oyunmuş. Çöpleri alacak mıyız? Kamyonumuz var. Evet, gerçekten de ziyadesiyle harikulade bir kamyon. Başka? Şurayı açalım abi. Burada bir mektup var. 3 poşet zaman mı? Ne diyor amına koyayım, anlamadım. İngilizce bilmediğimiz için maalesef. Şunu al. Sallayalım abi hemen bunu o zaman. Heh. Sonra şunu da mı alacağız? Al abi. Ne yapacak? Bunu mu indir diyor. İndir. Ha, yer mi yok diyor salak. Al amına koyayım. Lan bizi de atma içine ha. Tamam, bunu hemen götürelim, yerine koyalım. Hadi siktir git. Ne yapacağız? 2, 3, 3 tane attık işte. Bunu mu kapatacağız şimdi? Kapat abi. Nasıl kapatacağız? Tamam, onu da salladık. Ha, açıldı. Ne oluyor lan? Hadi bismillah deyip yolumuza gidelim abi. Gerçekten harikulade bir kamyonumuz var. Vana şeklinde şeyimiz de varmış. Direksiyonumuz. Gerçekten ziyadesiyle harikulade gerçekten. 50 kere gerçekten dedim de neyse, hadi gidelim. Evet, şimdi uzun ince bir yoldayım deyip gidelim. <laughs> Bakalım nereye gidiyoruz? Abi bu yolda bir şeyler de çıkabilir ha. Slow down. Sola dön diyor, tamam. Dönelim reis. Ayıp ettin kral. Ah, gerçekten şu harikulade rahatlatıcı şarkı eşliğinde, müzik eşliğinde daha doğrusu. Böyle mükemmel yollardan gitmek insana huzur veriyor. Sanki biz değil de yol bize doğru geliyor gibi. Buradan da sola dön diyor. Eski o Atari oyunları vardı ben küçükken. Formula 1 oynardık. Orada yol bize doğru gelirdi. Biz gitmezdik yani. Ne yapacağız? Burada mı duracağız? Dur lan. Ha, şurada iki tane çöp var. Şurada sanırım bir mektup var. Bence önce biz bir gidelim mektuba bakalım. Ustalar hiç rahatsız olmayın. Ben sizin için çöpleri temizliyorum. Inaugurate Eiffel Smell. Vallahi ne diyor hiç anlamadım da neyse, siktir et. Al şu çöpleri. Gel kanka. Aslında gece çalışan vardı. Ben bu Paris'e yakın bir, Dijon'a yakın bir şehir vardı Tuka diye. Orada yaşıyordum bir ara. Mesela orada Her salı günü akşam 10, 10.30'da falan gelirdi çöp kamyonu. Akşam, bildiğiniz akşam yani. Ben hatta demiştim bu nasıl oluyor lan falan. Şunu da al. Yani bu oyun gerçek olabilir. Abi şunu sıkıştır hemen, şu öbürünü de atalım. Yapıştır baba. Hemen şunu da, sen de gel kanka. Seni de sallayalım direkt. Hadi yallah. Evet, gerçekten harikulade bir metot ile birlikte şey yaptık. Sen de şuraya geç. At gitsin lan, ne uğraşıyorsun. Burada başka bir şey yok değil mi? Şu arkada arkada bir şey unutmadık değil mi? Bakayım hemen. Unuttuysak ondan sonra uğraştırmasınlar bizi. Zıplama da yok amına koyayım. O ne? Ha, rogar kapağı falan. Tamam başka bir şey yok. Vallahi bir ürkmeye de başladım ha yavaştan. Lan araba nereye gitti? Kamyon nerede lan? Ha tamam, oradaymış. Sonradan renderleniyor. Ya da benim gözlerim şimdi şey olduğu için, dört göz olduğum için çok da iyi göremiyorum. Şu şeye bakar mısınız? Araba havada yani. Mucizevi bir şey değil de nedir bu? <laughs> Araba havada gidiyor. Neyse usta biz gidelim ha. Başka çöp möp yok burada herhalde. Şurada bir tane var sanırım. Çöp mü lan yoksa rogar kapağı mı? Kapıyı açar mısınız lütfen? Alo? Kapıyı açan da yok. Herkes yatıyor tabii. Gecenin bir yarısı yani. Hangi manyak şey yapar ki zaten? Aman bir de tek başımıza. Yani en azından yanımızda bir kişinin daha olması gerekiyordu kardeşim. Böyle olmaz yani bu. Şunu da şey yap. Sıkıştıralım. Tamam hadi gidelim. Aha. Sesler şey olmaya başladı. Yavaştan geliyorlar sanki. Hadi lan gelin amına koyayım, ben buradayım. Sonra bir anda bir çıkıyormuş, bir korkuyormuşuz amına koyayım ondan sonra. Gerçi bu oyun... Ne oluyor lan? Abi ben arabayı şurada park edeyim de orada bir şeyler oluyor amına koyayım. Şşş. Bu ışık niye öyle yanıp sönüyor? Hayırdır kardeş? Ananı sikim. Şşş. Oğlum öyle yanıp sönme lan. Al şunu koş amına koyayım kaç. Başka var mı? Şu udubet yerden çıkalım amına koyayım. Oğlum ben niye tek başımayım lan? Nerede görülmüş bir böyle çöp kamyonu şey yapan çalışanları tek başına çalıştı amına koyayım. Hem kamyonu sür hem şey yap. Bu nasıl bir iş lan? Al şunu amına koyayım gel. Amına koyayım siktir et git arabayı getir direkt. Özür dilerim arkadaşlar, yine küfür etmeye başladım ama. Böyle şey olunca bir anda küfür etme üdesim geliyor yani anlatamıyorum neyse.
Evet, arabamızı durduralım. Gel bakalım. Çöp nerede? Heh. Yere lan hadi sen de. Bir tane şurada var sanırım. Burada mektup falan yok değil mi? O arada bir mektup falan oluyor. Gerçi anladığımız da yok da yani işte. Amına koyayım. Oyunun şeyi dil seçeneği bile yok. Sadece İngilizce olarak yapmışlar. Dur abi şunu ben şey yapayım. Ezelim şu yol açılsın. Niye açılmıyor? 4. Ha şunları da mı alacağız? Gel hadi gel amına koyayım ya. Dur kamyonu getirek direkt hiç uğraşmayak. Valla böyle bir çıt çıt sesler geliyor gibi ama anlamadım. Amına koydum udubet yeri. Al koy şunu. Oğlum dışarıdan da sesler geliyor lan. Bugün hava çok rüzgarlı. Rüzgarın sesi geliyor amına koyayım. <laughs> Korkuttu beni ya. Neyse. Al şunu hadi gidelim. Aa full mü diyor, tamam hemen. Ezelim abi, bas abi. Pres makinesinden geçirelim. Gel. Şu ana kadar bir şey yaşanmadı, Allah Allah. Bu nasıl korku oyunu lan, ben anlamadım. Hiç bakmadım da hani nasıl bir oyun falan. Direkt buldum indirdim. Fotoğraflarına baktım sadece. Açıldı. Hadi bismillah deyip. Bir görevi daha yerine getirdik. Dopamin seviyem gerçekten şu an 10 numara 5 yıldız arttı. Çok muhteşem bir şekilde çalışıyorum. Slow down, yavaşla. Abi biz kamyon şurada kalsın. Şunu alalım. Aa burada bir mektup daha var. Bakalım ne demişler bize. Things were not always here. Buraya hiç gelmemeli miydin? Ne diyor amına koyayım? Orospu çocuğu çalışıyoruz amına koyayım. İşimizi yapıyoruz. Ne yapalım? Ekmek parası işte. Aha! Ne oluyor lan? Oğlum benim gözler mi? <laughs> Sanki orada bir şey kalktı havaya amına koyayım. Al şunu al amına kodumun çocuğu yürü. Gidelim amına koyayım. Bana öyle geldi herhalde ya. Şunu da al götünü sikeyim bunların. Dedim herhalde bir şeyler olmaya başlıyor da amına koyayım yer yok diyor. Amına kodumun tek başına böyle iş mi olur götünü siktiğim. Böyle şey mi olur lan? Gelip de burada tek başına çalışıyorsun. Al salla geçsin şunu da amına kodumun şeyini. Ez şunu. Aha bir görev daha açıldı. İşte evet bu. İşte dopamin seviyemiz şu an daha da şey oldu yani. Daha da böyle doğal bir şekilde fırladı. Selam aleyküm dayı. Bir şeyler yok değil mi? Burada bir çöp var. Kamyonu şöyle bir park edelim. Gel baba. Aha. Abi sen de hemen şuraya git. Ez şunu. Başka var mı lan? Şu ileride var. Abi labirent gibi yapmışlar zaten. Şu ileriden sonra çıkış herhalde. Öyle gözüküyor yani, böyle döndük dolaştık gene aynı yere geldik. Neyse şuradan bir vanamızla beraber şöyle bir döndürelim. Şey vanası. O Half-Life'ın şey vanası vardı amına koyayım. Aklıma o geliyor her gördüğümde. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ne oluyor amına koyayım? Siz de gördünüz. Logar kapağı kapandı kendi kendine. Ben diyecektim orada ne var amına koyayım bakayım. Amına kodumun çocuğu ya. Sikeceğim bu şeyleri, al al şunu koy. Ne yapacağımı şaşırdım amına koyayım. Özür dilerim arkadaşlar. Baba yine açıldı, yine açıldı orospu çocuğu. Yok lan açılmamış. Kapa şunu.
Abi dışarıdan patır kütür sesler geliyor. Bu rüzgarın sesi beni mahvetti ya. Burada ne yazıyor amına koyayım? Ne var? Where the heading center. Amına koyayım dur şunu çevireyim lan. Çeviri diye bir şey var ama. Lan nereye gitti? Amına koyayım yazı nereye gitti? Putain, neyse. Çeviremeden gitti. Ha kamyonu getireyim de ben oraya, oradan şey yapalım. Şu şeyi alalım amına koyayım. Gel kanka hemen seni de atalım abi. Ondan sonra yeni bir dopamin seviyesi daha şey yapalım. Bir fırlasın gene şey olsun. Bunu attık hemen yapıştır gitsin şuraya. Bunu da ez. O ezsin biz o ara sürelim. İşte bu yeni bir görev daha başardık. Bak gitmiyor gene. Lan gitsene amına kodumun arabası. Araba antika lan herhalde, ısınması mı gerekiyor? Hani bu kışın arabalar durur ya, motoru donar ya. Bunlar de o hesap amına koyayım herhalde. Şurada bir tane var. Bir mektup daha var. Dur telefonu hazırlayak da o mektubu okuyak. Bakalım ne diyor. Oha amına bu çöplerin ne iş? Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika dur ha biz şuradan geldik. Dur onları alacağız da şu mektuba bakalım. Neredeydi o? Ha. Dur şöyle tutalım. Çabuk çabuk çabuk. Senden saklanıyorlar mıydı? Kim saklanıyor amına koyayım? Saklanmasınlar oğlum, biz buradayız. Kimseye bir zararımız yok, gelsinler. Neyse dertleri konuşalım, anlaşalım. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Ha gelen insan değilse o zaman ben bir şey diyemem yani, bilemem. Bunu da salla gitsin amına kodumun şeyini. Bas baba hadi gidelim. Yallah şoför yallah ne bekliysen. Hadi gidelim. Şurada da çöpleri atmışlar. Amına koyduklarım. İnsan şu köşeye koyar da hepsini toplu alırız. Göt veren ipneleri sizi. Amına kodumu ipneleri. Al bahçeye geri at amına koyayım. Yavşaklar. Babanızın uçağı var değil mi burada? Göt verenler sizi. Al abi şunu da. Şurada iki tane daha var. 4 abi bir tane orada, tamam 5. At abi hemen gel abi. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Aklımı aldı amına kodumun evladı seni ya. Pih. Götünü siktiğimini. O ne lan bir anda çıktı o kedi? Vay ırzını siktiğimini vay. Al at şunu al amına kodumun. Cenabet mahallesine çıkıp gidelim amına koyayım. Dur şu kendimi toplayayım amına koyayım. Ne oldu lan bana? Götü başı dağıttık gibi oldu dur. Nasıl korktum lan öyle? Bir de korkmayacağız diyorduk ama korktuk. Ulan oğlum kediden bile korktuk ya. Şu işe bak abi, bir tane daha mektup var orada. Bakın şurada bir mektup daha var. Dur hatta şeyi de hazırlayak da. Sen bu işte iyisin. You are good at this. Eyvallah. Biz bu işte iyiyiz de bizi korkutuyorsun amına koyayım. O ne olacak? Aha. Aha. Kapı çaldı amına koyayım. Gelme ananı avradını severim senin ha yavşak. Çalışıyoruz burada helalimize. Göt verenler sizi. Ne istiyorsunuz lan bizden? Amına koydum ipneleri sizi. Oğlum levye al, bir şey al. Amına koydum sen kamyoncusun. Kamyonda bir şeylerin olması lazım. Göt veren. Tek başına çıkıyorsun gece yoluna. Demiyorsun lan iti vardır, sapığı vardır, çivici katili vardır, manyağı vardır, psikopatı vardır. Vardır da vardır amına koyayım. Şurada bir çöp daha var, onu da alalım. Amına koyayım sanki böyle bir her an bir karambole gelecekmişiz gibi hissediyorum ama. Aa, siktir git amına koyayım hadi yürü.
Lan oğlum kim döktü lan bu çöpü yere? Ha? Utanmaz arlanmazlar sizi. Bir şey çıkacak sanki buradan. Öyle hissediyorum amına koyayım. Amına kodumu çöpünü. Orospu. Neyse küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Sadece bir oyunda da hiç küfür etmeden oynayacağım. Bunu başarabilirim bence. Böyle bir korku oyununda onun bir şeyini yapacağım. Hiç küfür etmeden oynayacağım. Aha! Ananı <laughs> Oğlum bıçak, kasap bıçağı var amına koyayım. <laughs> O ne arıyor orada amına koyayım? Orospu çocukları yürü git amına koyayım. Sikecekler bizi burada dayı. Bıçak mıçak çıktı amına koyayım. Bu mahalle komple deli herhalde. Mahallecek manyak bunlar amına koyayım. Bıçak var lan. Bismillah ananı sik. Oğlum ben onu şey zannettim lan. Dur orada bir çöp daha varmış. Onu da alak. Ananı avradını. Oğlum o silüet zannettim lan ben onu. Al şunu al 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 kaç. Bunla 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 hemen. Gir amına koyayım şeye. Valla buralarda bir şeyler olacak gibi ha. Abi bir not daha var amına koyayım. Son not olabilir belki de. Belki de bu not sonumuz olabilir. Hemen bakalım abi neymiş. Sır saklamayı iyi başarıyorsun. Bunlar ne anlatıyor ben anlamadım amına koyayım. Ne sır saklaması oğlum, biz burada helalimizle çalışıyoruz lan. Evimize ekmek götürüyoruz. Oyun mu oynuyoruz sizin gibi amına koyayım. Al kanka şunu da. Yapıştır baba. Bunu da yolun ortasında bırak ha gitsin amına, hiç uğraşma. Şu ileride aha. Aha vallahi geliyorlar abi. Vallahi geliyorlar. Serdar abi öyle yapma ne olursun abi ya. Biz kamyonu götürek de şurada ışık ışık olsun en azından. Bismillah bismillah. İki tane daha al diyor. Amına kodumu çocuğu, ışıklar kapandı. Ananı avradını seveyim senin. Al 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 şunu al hemen bununla. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Koş bin. Abi ne sikik mi mahalleymiş, bitmedi amına koyayım. Bit artık lan. Bir not daha. Dur önce nota bak hadi. Aileni seviyor musun? Çabuk lan çabuk gitmeden. Amına kodum. Ya telefon açana kadar şey gitti amına koyayım neyse. Ailem aile bir şeyler diyor amına koyayım. Oyun mu oynuyoruz, bulmaca mı şey yapıyoruz belli değil siktiğim yerinde ya. Çıkacak ama son şeyde vuracaklar bizi amına kırbacı. Mahallenin ışıkları da gitti. Ara oğlum belediyede birilerini ara, açın da şunu. Selam aleyküm dayı. Benim kimseye bir zararım yok. Vallahi kendi kendime çalışıyorum burada bak. Ekmek parası. Şey yok. Ne istiyorsunuz oğlum benden? Anasını satayım sizin. Anacığınızı seveyim ya. Neyse biz yolumuza devam edelim. Yani ışıklar yok ama yapacak bir şey yok. Abi gel hemen şurada şu çöpümüzü de alalım. Bu ipnelerin oyunlarıyla mı şey korkacağız? Aman kodumun çocukları sizi. Ha, şurada bir tane varmış. Ananı sikeyim. Orospu evladı. Ananı avradını seveyim senin değil mi? Amına kodumun ipneleri sizi. Götünü sikeyim ya. Sikeceğim ha, böyle bir anda çıkıyorlar ya orospu çocukları. Oğlum su boşa akıyor lan. Korkuttu beni ya siktiğimini. Var mı lan başka çöp möp? İyi bakak da ondan sonra geri dönmeyelim amına koydum udubet yerine. Ulan oğlum aynı yerde dönüp dönüp dolaşıyoruz lan. Bu nasıl bir şey böyle? Gel abi ne yazıyor mektupta? Dur bakalım yine. Çabuk çabuk gitmeden. Hepimiz senin sırrını biliyoruz. Amına koyayım ben ne yaptım ki benim sırrımı biliyorsunuz? Ananı sikeyim.
Biri bir şey attı amına koyayım. Kim ne attı oğlum? Ayağınızı denk alın, amınıza koyarım ha. Yavşaklar sizi. Burada Eren var oğlum. Götünüze koyarım hepinizin. Şunu da bas da hemen gidelim amına kodum yerinden. Başka bir şey yok değil mi şimdilik? Az siktir, şey kırılmış lan. Bu da yoktu amına koyayım. Şişe atmış orospu çocukları. Amına kodum ibnesi. Kim attı oğlum bunu? Vay göt verenler vay. Biz şimdi belediye bunun hesabı nasıl vereceğiz amına koyayım? Aha gidiyoruz lan herhalde. Yok, şurada da varmış. Abi şunu al da amına kodum çocuğu bir şey çıkmasın yine ha. Amına koduklarım. Çok gerilimli bir oyun ya. Vallahi istemiyorum lan. Korku oyunu tamam ama bu bir de üstüne gerilim olunca daha da şey oluyor. Böyle bir bilmece gibi amına koyayım. Ne çıkacağı belli değil. İnsan daha da geriliyor. Şurada bir not vardı lan sanki. Nerede? Ha şurada. You are living a lie. Senin hayatın yalan mı? Oğlum yoksa biz o kadar şey bir insanmışız lan. İnsan mıyız yani? Ya da öyle diyeyim. Bizim hayatımız yalanmış. Biz senin hayatın doğru amına koyayım zaten. Yürü bin gidelim amına koydum yerinden ya. Siktirin gidin lan. Yavşaklar sizi. Amına kodumu şeyi ya yap yap bitmiyor arkadaş ya. Ne mahalleymiş be amına koyayım. Neyse burada ışıklar yanıyor en azından. Hemen şunları alalım abi. Gel baba. Direkt salla gitsin şöyle. Bak da o göt verenler alır sabahleyin. Tabi bu mahallede sabah oluyorsa. Vallahi sesler geliyor içeriden çakır çatır çutur ama. Anlayamadım doğrusu. Acaba bu oyunun sonunda ne olacak ben onu merak ediyorum. Aha. Ananı sikeyim. Ulan şey oynuyormuş. Ben diyor bu takır tukur sesler nereden geliyor? Bu ne oğlum? Baba hiç gerek yok amına koyayım. Yürü bas git, hiç bakmaya bile lüzum yok. Siktiği bir şeyi nasıl oynuyor lan? Baksak mı lan ya da? Tamam bakacağım ama gözüm kapalı bakacağım. <laughs> Allah. Ne oluyor lan? Ne oynuyor oğlum? <laughs> Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Gel lan buraya. Fareymiş amına koyayım. Aha not var. Your better hair is getting red here. Ne diyor amına anlamadım. Yürü baba yürü gidelim. Bu mahalle cinli amına koyayım. Yürü gidelim. <laughs> Direksiyonumuz harikulade ama vana. Gerçekten oyunu tasarımcısı çok düşünerek tasarlamış. Aha sesler geliyor abi hiç. Ne oluyor lan? Kırmızı şey oldu. Ne oluyor amına koyayım? Yürü yürü hiç arkana bile bakmadan git. Dikiz aynası da yok ki zaten arkamıza bakacak. Ne oluyor? Bir bağırma sesi geldi amına koyayım. Ananı sikim kesin bir şeyler çıkacak ya. Aha bir not daha var amına koyayım. Dur bakalım. We want hear you. We need you. Sana ihtiyacımız var diyor. Ne diyor amına koyayım? Oğlum biz direkt gitsek oyun şey yapmaz mı lan? Hiç bu çöplerle uğraşmayak. Direkt basak gidek amına koyayım. Az salla gitsin şunu da şuraya. Yürü gidelim abi yürü. Arabamızın camını bile kırdılar lan. Şimdi biz bunu belediye nasıl hesabını ödeyeceğiz? Ananı sikeyim. Burada ne olmuş amına koyayım? Maalesef ki direkt gidemiyormuşuz. Dur bari şu araba şurada kalsın da. Ne oldu lan burada? Kim çarptı oğlum buraya? Harbi çok gerilimli bir oyun ya. Hani pikseli falan çok düşük ama oyun çok gerilimli amına koyayım. Dur bak şu notta ne yazıyor? Bir hemen bakalım. Ama bunlar söylenti değildi. Çok sayıda insanı büyüttük. Oğlum nasıl bir karambol, nasıl bir... Ananı sikeyim.
Amına koyayım. Bas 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 git amına koyayım. Bas git. Nasıl bir tarikasınız siz amına, ben anlamadım. Şunu bas git amına, hadi yürü. Açıl dayı açıl. Götünü sikim ya, bir çıkak gidelim şuradan amına koyayım. Şu Udubet mahallesinden de hala çıkamadık amına koyayım ya. Abi her sokağa girince bir şeyler olacakmış gibi. Ne oluyor lan? Çıkış mı burası? Aha vallahi çıkış herhalde. Yürü baba yürü. Direkt. Lan. Bu nasıl yol amına koyayım? Herhalde buradan gideceğiz. Ne yazıyor orada? Goodbye RedVille. Oh be sonunda, hadi çık git amına koyayım yürü. Çık git de şimdi burada bir şey olacak kesin amına koyayım. Abi ben kendimi şöyle geriye doğru yaslayayım çünkü çok fazla şey yapmayayım, böyle korktuğum zaman tepki vermeyeyim hemen. İndik hadi gidelim gidelim. <clears throat> Vallahi gidiyoruz karanlığın içinde ama ne olacak belli değil. Ananı sikeyim. Ne oldu amına koyayım? Çıkma bir şey. Lan ne oldu? Kime çarptık? Aha. <laughs> O ne lan? <laughs> O ne oğlum? Adamı çöp kovasına koyduk. Dur bakayım ne yazıyor, merak ettim. Ama artık gerçek işinizle yüzleşmenin zamanı geldi. Gerçek işimiz de mi? Yoksa biz bir katil miyiz gerçekte? Adamı çöp kovasına koyduk lan. Olaylardan kurtuluş şekli gibi bir şey oldu amına koyayım. E şimdi ne olacak amına koyayım? Sıradaki şey ne? Hedef ben miyim Yalçın abi diyor ya. Abi çıkma bir şey lütfen. Çıkma. Ne olacak daha amına koydum. Bitti mi? Ne oldu amına koyayım? Abi bir oyun vardı. Bu sonda gider ayak vurmuştu bize. Bunlar da vurmasın amına koyayım. <laughs> Şeye bak, böyle yanaştı amına koyayım. Teknolojinin geliştiği şu noktaya bakın. E bitti mi? Valla tırsıyorum hala bir şey çıkabilir diye. Aa bitmiş lan. Çıkmadı. Neyse. Yani biraz gerginlik dolu, hatta biraz değil bayağı bir gerginlik dolu bir korku oyunuydu. RedVille Cleaning diye. Öyle bir oyundu. Kısa bir oyundu. Güzel bir oyundu. Yani çok da beğenmedim ama yine de iyi gideri var. Siz de oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Teşekkür ederim efendim beni izlediğiniz için. <laughs> Neyse o şeylere geçelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve yani izleyen çok fazla kimse yok ama kanala söyleyemedim. <laughs> Kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.